Evet. Söylenecek fazla bir şey yok benim adıma. Skorun burada olması, 4 gol yememiz. Takımımın bu maçı iyi hazırlamamının nedeni ben olabilirim. Çünkü büyük maç kazandıktan sonra bir rehavet olur takımın üstünde. Bunu iyi anlatamadığımı düşünüyorum. Neticesinde Ankaragücü'nü de tebrik ediyoruz. 4 gollü güzel bir galibiyet aldılar. Biz ise geçen hafta yendiğimiz gibi bu hafta yenildik. Bir hafta maçı düşünerek sonraki haftaya hazırlanmak zorundayız. Çünkü çok çabuk maçlar geliyor ve takımımızın durumu ortada. Neticesinde yenildik, mağlup olduk. Ama tabii ki maç içerisinde konuşulacak birçok şey var. Konuşsam mı konuşmasam mı diye düşünüyorum. Konuşunca niye konuşuyorsun oluyor, konuşmayınca da niye konuşmuyorsun oluyor ama bir ikinci golün incelenmesini düşünüyorum. Çünkü neden? Söylenen veya offside verilmemesinin sebebi tamamen bizim oyuncudan geldiği kanaatıyla ama bence son dokunan Ankaragüçlü oyuncu. İyicene bakarsanız ben televizyondan resmini de aldırdım, çektirdim. Yani hakemlere de bir şey diyemiyorum çünkü o anlık karar veriyorlar ama bir VAR sistemi denilen bir olay var. Onun burada müdahale etmesi gerekiyor. Veya hadi bizden geldi diyelim top. Hani ne amaçlı geldi, ne amaçlı gelmedi. O zaman Karagümrük maçındaki golü niye vermiyorsunuz? Ya bir sürü altını kazırsak bir sürü şey çıkar ama bir incelenmesi, bir konuşulması gerekiyor diye düşünüyorum. Tabii ki büyüklerimiz de bunu yorumlar gibi geliyor bana. Buyurun, varsa sorunuzu alabiliriz.
Var mı sorumuz arkadaşlar?
Buyur abiciğim.
Hocam, Hatayspor genelde maçlarda ofansif yönü çok kuvvetli bir takım. Bugün ben izlediğim kadarıyla sahada çok fazla organize olamadı. Pozisyonda çok bulamadı.
Evet.
Katılır mısınız bu görüşüme?
Katılıyorum. Bugün penaltı haricinde rakip takımın kalesini yere yatıramadık. Ama dediğim gibi bugünkü oyun, bugünkü konum, düzen her şey benim mesuliyetim altındadır. Ben oynatamadım, ben anlatamadım. Ben oyunun sistemini geliştiremedim. Ben kaleciyi yatıramadım. Bütün suç benimdir abi. Sıkıntı yok.
Var mı başka sorumuz? Buyurun.
Buyur abiciğim.
Hocam genelde büyük takımlarla maç yapan Anadolu takımları bir hafta sonra bu sonuçlarla karşı karşıya geliyor.
Evet.
Yani mecazen söylüyorum. Bütün barutu o maçta atıp bir hafta sonra niye değişiyor?
Yok, barutluk bir şey değil. Ben geldiğimden beri en kötü mücadele ettiğimiz oyunun olduğunu söyleyebilirim. Çünkü temaslı bir oyun oynamadı takımım bugün. Hani söylüyorum ya, az önce de söyledim. Büyük maçlardan sonra bir rehavet oluşabiliyor. Bu rehaveti de ben oluşturmuşum demek ki. Çünkü anlatamadık yeterince demek ki. Aslında aklıma da geldi, söyledim de ama daha da detaylı anlatmamız gerekiyormuş. Dediğim gibi bu mağlubiyet benim suçumdur. O yüzden inşallah önümüzdeki haftaya daha iyi bir şekilde hazırlanacağız.
Başka sorumuz yok. Teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun.
Teşekkürler, kolay gelsin.